Tarım ve Orman Bakanlığı'nca tavuk çiftliklerinde yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına ilişkin çalışma yürütülüyor, destek sağlanıyor. Bolu'daki on dokuz üretici de bu desteklerden faydalanarak maliyetleri düşürdü. Üreticiler kendi elektriklerini üretmek üzere yüzde elli hibe desteğiyle işletmelerinin çatısına güneş enerjisi sistemi kurdu.
Tavuk kümeslerinin üzerine işletmenin enerji ihtiyacının e, karşılayacak ve fazlasını da elektrik idaresinin ilgili sistemine bedeli karşılığı verecek şekilde yapılan bir uygulama. E, on dokuz tane projemiz şu an faaliyete geçmiş durumda. Bunların on altı tanesi Göynük ilçemizde e, gerçekleştirildi.
Elektrik ihtiyacını güneş enerjisinden karşılayan üreticiler maliyetlerini azaltmanın yanı sıra yenilenebilir enerjiden faydalanarak çevrenin korunmasına katkı sağlıyor.
Tavukçulukta bölgemiz için en önemli maliyetlerin biri aslında ısınma, havalandırma, yani enerji maliyetlerinden kaynaklanır. Bu da kümes sahiplerinin ödediği bir maliyettir. E, buradaki amaç bu maliyeti düşürmek, aynı zamanda yenilebilir enerji, yani güvenilir enerji dediğimiz yenilebilir enerji faaliyete geçirmek. E, yine aynı proje kapsamında geçen yıl altı tane daha e, proje onayladık.
İl Tarım ve Orman Müdürü İzzet Murat projenin genişleyeceğini duyurdu.